Ah, kapı çaldı. Kim geldi acaba ki?
Çıkırt.
Ah Tonton, merhaba canım, hoş geldin. Hoş geldin Pamuk Şeker, sen de güzel kızım.
Hoş buldum Tintin teyze.
Nasılsınız bakalım?
Biz de iyiyiz. Siz nasılsınız?
Ay teşekkür ederim canım benim. Ben de çok iyiyim.
Tatlış nasıl?
Bu da çok iyi tatlım.
Canım, benim önemli bir toplantım var. O yüzden azıcık pamuk şeker sizde kalabilir mi?
Ay sormana bile gerek yok Tontoncum. Tabii ki kalabilir. Saat kaçta alacaksın?
Canım, ben akşam 6 gibi alırım.
Tamam öyleyse 6'ya kadar gözün arkada kalmasın. İşin uzarsa da merak etme. Pamuk şekere ben gözüm gibi bakarım, tamam mı?
Tamam canım.
Hadi sana iyi toplantılar. Hoşça kal.
Teşekkürler canım, görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi Pamuk Şeker, oyuncaklarını al bakalım, sepetini içeri al.
Onlar benim oyuncaklarım değil, kitaplarım ve bilgisayarım.
Tamam, onları içeri al. Hadi içeri girelim bakalım. Çocuklar bakın kim geldi. Pamuk Şekeri.
Aa, merhaba Pamuk Şeker. Merhaba Minnoş.
Merhaba. Merhaba arkadaşım.
Merhaba, ben canlı derse gireceğim.
Tamam. İstersen benim masamda girebilirsin.
Tamam, senin masan hangisi?
Bak o mavi olan.
Tamam.
Biz abimle ortak kullanıyoruz masamızı.
Biz çok ablası var.
Oo, çok güzel bir bilgisayarmış bu. İnanmıyorum.
Teşekkürler, annem aldı. Ve
Güle güle kullan tatlım.
sana da tatlış bir hediyem var.
Ay neymiş o, çok merak ettim.
Gelirken kitapçıdan sana bir notu kaldık.
Ay çok güzel, en sevdiğimden. En sevdiğim Atatürk'ün hayatını okumak bana çok keyif verir.
Notuku bilmiyor.
Hadi gel sen canlı dersini devam et. Gir buradan.
Tamam, bir dakika.
Ben de nutuğumu okuyayım.
Tamam, sen oku ama ben de dur. Kalem falan mı getirmiştim? Bir bakayım. Ha. Bir sürü şey getirdim buraya gelirken. Ah işte, çok sıkılırsan bununla oynayabilirsin.
Tatlım benim ne oynayacağıma ben kendim karar veririm. Burası bizim evimiz ya. Sen istersen çabucak geç bilgisayarına bağlan hadi dersine.
Çık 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 çık.
No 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 no. Hey Pamuk Şeker, hoş geldin. Kulağımda kulaklık vardı. Senin geldiğini görmemişim bile.
<laughs> Önemli değil Öfke abi.
Ay canım benim ya, senin geldiğini fark etmedim ama bak müzikle karşılamış oldum. Dinle, yeni müziğimi senin için yapıyorum.
Bir dakika. Öfke abi. Ben canlı derse gireceğim de.
Tamam, sen bilgisayarını açana kadar çalıyorum. Haydi bakalım.
Yok yok, açtım zaten. Bağlanmaya çalışıyorum.
Tamam Arif, tamam sen bağlanana kadar çalıyorum.
Bağlandı.
Bugün öğretmenim ve arkadaşlarım benden müzik resitali dinlesin.
<laughs> Merhaba çocuklar. Merhaba öğretmenim. Merhaba. Merhaba. Aa, pamuk şeker. Biliyor musun, WhatsApp'tan sana çok güzel bir emoji attım, buldum da. Telefon annemde. Tamam. Çocuklar, bugün toplama işlemleri yapacağız. Ve bunu Minişistik sitesinden izleyeceğiz. Canlı ders bitince. Dın.
Çocuklar, karnınız acıktı mı?
Evet, çok.
Senin acıktı mı oğlum? Evet anne. Pamuk şeker, senin acıktı mı?
Evet Tintin teyze.
Tamam, akşam yemeği saat 5'te ama saat şu an 3 olduğu için size birer bardak süt, birer dilim de kek getireceğim. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam, ben gidiyorum, mutfaktan getireyim. O zamana kadar ben piyano çalmaya devam edeyim. Duru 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 dut duru dut dut duru dut duru dut duru dut. Dans edin siz de, dans edin siz de, dans edin siz de diye bir müzik yapıyorum. Duru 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 dut duru dut dut duru dut duru dut duru dut duru duru du du duy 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 noy noy nımı nımı nım nımı nımı nım nım nımı nım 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 nım.
Öğretmenimiz bize EBA'dan bir çalışma göndermiş. Ben onu yapacağım. Üzgünüm, dans edemem. Ben de nutuk okuyorum. Üzgünüm.
Ben de kendi kendime müzik yaparım. Ha ha hi ho ha. Ve gün böylelikle bitip geçer gider.